Ay bizim çocuklar ejder çaldırdı. Üçüncü ejderi çaldırdı. Kızlar ben geliyorum. Yusuf Kars. Yusuf Kars. Mitsubishi var mı elinde Yusuf?
Sana Mini Cooper satayım.
Neredesin Yusuf?
Saklanıyor değil mi? Ölü numarası yapıyor.
Surprise, surprise, motherfucker! The king is back!
Senin ananı s**eyim. Sana karakteri kim yaptı lan? Bekle şimdi Google'a yazıyorum bekle. Velvet'i yapan adam.
Yılan gibi kafası var bu çocuğun. Şunun tipine bak ya.
Selam arkadaşlar. Bugün sen bir git tamam mı? Velvet'i gönder bana, Velvet'i. Bir beğenin lan. Bugün ormanda Draktar'la yırtıcı popo oynuyorum. Ürünü sol altta yaklaştırıp bakabilirsiniz. Ben size yaklaştırayım senin için, hiç gerek yok. Beyler muazzam bir şey çıkacak. Bayağıdır da popo oynamıyordum dedim. Orman popu yapalım bir tek atan.
Komple sen baştan sona kadar yak olsan ne olur? Amına koyduğumun çocuğu seni.
Onun dışında Twitch'e bir hafta içinde başlıyorum. yirmi beş otuz abonem olmuş. Deli misiniz oğlum? Daha açmadım, abone olmuşlar. O yüzden dedim ben de erkene çekeyim. Yorum açıklamaya her yere koyarım linkini, haberiniz olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Öpüyorum seni.
Facecam'li olur büyük ihtimal. İlk olarak maskeli, sonrasında maskeyi de indirmeyi düşünüyorum. Hadi bu da böyle bir sürprizim olsun. Belli bir süre maskeli ama. Aha kanlı elma.
Bir dakika bekle, şimdi bu anasını s**eceğim.
La ula. Şş, ula.
Evet gel buraya şimdi. Yaklaş bakayım.
Bura gelsene oğlum, gelsene ya.
<laughs> Skill'leri geldi, geri dönüyor, kaçıyor bak, kovalamıyor ha. Aha. Aha bir dakika, kanlı elmayı mamaya geç Selami.
Vay kurban olduğumun kahpesi, nereden çıktın lan sen?
Selami bana bir yolluk yap oğlum, o nasıl ölüş lan? Bak <laughs> aha. Bu ne? Bu ne? Swain'in karısı gelmiş.
Gelin karım yapayım lan hepinizi.
Beyler Bel'Veth midir nedir hiç bilmiyorum. Hiç de izlemedim. <laughs> Klasik ben arası satayım. Öyle hurra gireceğim, inşallah ölmeyiz. Gel lan buraya.
Gel lan buraya.
Ne altından mor bir şey var, tamam. Aa lan oradan Aatrox karışımı geldi şimdi.
Aikido.
Zınk duvara koyduk seni. Bekle, skillerini çözüyorum şimdi ben senin. Flash atacak, öldüremeyeceğim. Aa ulti açtı, Swain ultisi açtı.
Karate.
Tamam, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. O döner şimdi, bakar buraya bir. Tamam, Ezreal gibi bu sefer Ezreal geri dönüş animasyonu var.
Karışık var mı? Var. Karışık koy ya.
Ananızı s**meye geliyorum.
<laughs> Korkuyor tamam. <laughs> Fiddlestick korkutmasını.
Ebelik
Büyük ihtimal ben bunu üst ormanda yakalayacağım. Şimdi çıkıyorum oraya zaten. Şuna bakayım mı? Gel lan buraya.
Anca zaten zayıflara gücün yetiyor değil mi abi? Güçlülere şeyin yok yani. Öyle bir şey yok. Öyle ne zaman gördün lan öyle bir şey?
Nasty. Nasty. Canlara bak. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? İkisi de geberdi oğlum. Vuruş tarzı mı var be? Ben de bunu hadi canım ikisini de aldım. Kalkan geldi kaşar. <laughs> Serdar.
Ne olursun, ağlama ne olursun. Serdar çıkar yeter yeter.
Serdar burası bir kaçış tarzı lan. Arkadaşlar bak şu harekete bak, şu pozisyon için like isteyebilirim şu an. Şimdi base atıyorum, item alırken sen de telefonu bir kere tıklarsan ve like atarsan sevinirim. Yırtıcı almamız lazım, ayakkabıyı çektim. Ve bir kontrol et, abone misin değil misin? Bak çok şaşıracaksın, nasıl abone değilmişim diyeceksin. Aboneyim sanıyormuşum diyeceksin. Anladın? Her şey iki saniye, on beş bin like konfetiler patlandı.
Allah herkesten razı olsun.
İyi seyirler diliyorum. Efsane başlıyor. Şu an başlıyor hani.
Şaka lan şaka.
Niye amolu?
Gül diye.
Şimdi baba Swain'in ormanda flash yok. Bunu biliyoruz.
Ben neden biliyorum?
Önce ona çökeceğim ama öncesinde buna çökeceğim. Geldim.
Hadi aslan parçası. Tut onu, tut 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 tut.
Atıl kurt, bunun da flash yoktur büyük ihtimal.
Ben her şeyde biliyorum.
Geldim oğlum, çok fena geliyorum bak. Çok fena gaza gelmişim. Hayda hop, Swain'i flash olmadığı için bunu bunu yedim.
Ye ye.
O draklar olduğu için ben nasıl seviyorum. Ha, anladın? Ben anlamadım, sen anladın.
Söylediğini anlamadık.
Zınk, bunda çalamadım, çalamadım. Helal hoş olsun kardeşim benim. Aha, Mokay.
Mokali, mokali.
Kızlar. Ay, selam arkadaşlar. Bugün. Şş, şş, şş. Angel of the of the. Oo ne güzel girdi lan öyle. Oba. Bir koydum tek yedi.
Buna bir darbeli vuruyorum, duman çıkıyor a**ına koyayım.
Aç. Aç vurayım lan bir tane, dursan oğlum biraderim ya. Zın. E, kaçacağım benden benden nereye kaçacaksın? Ay.
Anne beni çekiyor.
Son çekici.
Ananı bacını s**eyim, çekme.
Aa, kendi kendine vurdurdu ha, ben vurmadım. Nasıl yaptıysa.
Nasıl yapıyor?
<laughs> Bizim burada ağacı götten kralı göt. Yok, ters oldu. Özür diliyorum arkadaşlar. <laughs> Şimdi dönelim, draklarımız bitti. Mavi alacağım. Şimdi mavi alacağım. Şimdi Gromp'u aldım, mavi alacağım, kurtlar alacağım. Döneceğim, kırmızım bitti çünkü.
Kafa yok, kafa yok bu çocuğun da.
Aha bizim mitteki adama çöküyorlar. Çök, çökemediler lan. Ben geldim lan.
Ben varım diyor ben.
Swain. Yusuf Kars. Aha. Nereye gitti? Aa böyle bir skill yok ama öyle bir skill yok. Aa uçuyor lan bir de bu.
Uçtu. Kuş olup uçtu.
Böyle yamuk atsam duvara girer mi? Arkaya mı lan? Bir dur lan. Abi bu ne bir şey ya? Bu ne bir şey? Nasıl sokayım ben adamı duvara ya?
Benden izinsiz nasıl duvara yapışırsın?
Ben bırakır mıyım oğlum adam peşini?
Da işte yakalayamıyoruz o çocuğunu.
<laughs> Kızlar ben geliyorum. Ölme lan ölme, cana bak. Ay çocuk öldü Müge Hanım. O nasıl yakalarız? Geldim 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 geldim. Dayan.
Dur geliyorum geliyorum. Dur a**ına koyduğum.
Öldü lan. Mokale beni tutar mı lan?
Mokali, mokali.
Mokale sen bir toz ol. <laughs> Çok iyiydi. Sen bir şey şöyle hop tamam, gerek bile kalmadı. Çok iyiydi, çok güzel güldüm ya. Çok güldüm moruk. <laughs> Aa hadi lan oradan. Fenerbahçe. Çok yaşa, kaçar mıyız lan? Erkek adam kaçar mı lan? Kaçar.
Kaçalım moruk, kaçalım a**ına koyayım.
Kaçar kaçar. Öldüremem, manam yok. Ama ayakkabı basar devam etmesini de biliriz kardeş. Neyle tutacaksın neyle?
Listen to me now.
Gördün mü, gördün mü benim komboyu? Gördün mü? Hop bana fener at, fener at, fener fener. Oğlum oğlum nasıl nasıl oynayış bu be? Refresh Q flash animasyon iptal yaptım, durdum. Ha? Şimdi dönüyor muyum? Dönüyorum. Şimdi ayakkabı olarak Mokali tutar, Jax tutar, stana sokar, yan yatırır, çamura batırır. Tamam bunu alalım çıkalım. Bu arada Sparta'ya taşınıyorum demiştim. O da yaklaşık bir ay içinde. Ee, dediğim gibi Twitch için özellikle taşınıyorum. Daha rahat, full fokus olmak için. Donate bar açacağım. Taşınma masrafı diye iki yüz milyar. <laughs> Kızdım. Selami. Bana bir onluk yap. Selam. Aleyküm selam. Hop. Of güzeldi güzeldi de işe yaramadı be. Zing bir kalk bakayım abi. Ama olmaz ki. Başta yapsaydım keşke. Moruk bu nasıl duvara sokacağız biz bunu? Aa, aha. Ya ben öleceğim ya sen öleceksin lan. Sen geberdin, görünmezim ama üstümde şey var. Sen bir gir, gir duvara. Hele hele bir şey geliyor. Bak bu taktiktir beyler bak. Bak gördün. Bu ana kodumun çarını yapan adam.
Bunu moruk yatıracaksın mutfak tezgahına. Bunun götüne çömçenin sapıyla vuracaksın a**ına koyayım. Yandım Allah yandım dedikçe buzdolabının kapı kolunu bunun ağzına sokup götüne envai çeşit sebze meyve sokacaksın. Adaletinin a**ına koyduğumun manyağı seni.
Sven ultisi açıyor. Samura ultisi atıyor. Bu bak. Fikir kalmadıysa söyleyin. Ben yapayım. Ben tasarlayayım her onu. Sıkıntı değil. Aha action tekrar başladı. Ben geliyorum. Geldim lan. Kimi tutacağım? Kimi tutacağım siz? Oo hadi. Hadi canım sen de Q çan çıkıyor. O ne lan? O nereye kaçtı lan? Ne iki ayar bir derede. Gel buraya. Şimdi bunlar alttan çevirecek. O adam üste doğru kaçacak. Bak bak ben oradan gelir miyim oğlum? Akıl akıl. Bu oyun akıl. Bak gördün. Bak gördün. Bak gördün. Atladık buradan. Hop duvara soktuk. Zing. Aha geberdi bizim çocuk. İyi kaçtın lan o aldı. Tamam. Velvet vadi aldı.
Ne yapıyor? Niko ultisi de koymuşlar. Anasının Satanistan. Oh, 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 oh. Ne güzel, ne güzel. Ne güzel. Gel buraya gel. Zınk böyle yapsam. Yerde yedi lan, vallahi yedi lan. E sonra sonra sonra. Bir de böyle yapsam. Bunu yemedi. Kaç bırak. Ama ama kaşınıyorsun ha. Şş, Angel. Angel. Bak şimdi Angel'a ne yapacağım. İzliyorsun mu keke? Anladın mı bro?
Eziciye balığı gora kelletennim. A**ına koydumun ibnesi. Burnunun sümüğünü yiyen pezevenk.
Bro keke izliyorsun mu bro? Bak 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 bak. Geldim mi lan? Ha? Zing. Yavrum benim. Aa, aa iki iki al pasifle iki iki. Aha üç geldi. üç geldi baba. Net geldi, net nah geldi. Manam yok, manam yok. Gel, gelemiyorum. Gelemiyorum. Sevmeye doyamıyorum. Can la bırak şarkı söyletmediniz adama ya. Kaysa gelip W mobil atarsa orada çıldırırım. Her şeyi bekliyorum o dışarıdan şu an. Aha on dört bir bir mükemmel oynuyoruz. E ne oldu? Ben buradan canım anayı fullledim. Tekrar gelmez miyim? Aha Bel'Veth orada. Bel'Veth. Bel'Veth belindeki kemeri zıng. Aha çaldı lan. Kalkan aldım. Adamı atlatmadık aramıza. Aramıza kimseyi sokamazlar moruk. Oha iyi vuruyor benim, benim çar gördün mü? Ben benim kaçırmam lazım ama öteki adam gelmeyediydi. Aa, nasıl kaysa öldüm oğlum ben. Sıkıntı beyler bak çok güzel tek atabiliyoruz fakat üstümüzde item eksik olduğu için tam kapasiteye sahip değiliz. Çok biyolojik konuştum ha. Şu itemi alayım. Sonra bak iz, şimdi izle bak şimdi izle. Aha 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 oho. Aha beş kişi nedir o? Yer mi la oraya? Ha? Yer mi lan bende var mı o göt? <laughs> Yer, yer mi lan? Yer ulan. Arkaya gelemeyenler var oğlum. Herkes senin gibi uçup kaçabiliyor mu sanıyorsun ha? Aha bir tanesi yürek yemiş geldi geldi geldi. Geldi yürek mi yediniz lan? Aha bir tanesi daha geldi. Sen de git baba. İki attım lan. İki attım ha. Bura bura tak. Tak. Fena. Fena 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 fena. Bastım fenere. Çiftesin beşte. Son surattayım. Ölüme gidişle. Yapacak bir şey yok. Bir tanem hoş geldin hayatım. Ne haber? İyi vuruyor lan iyi vuruyor. Çara bak çara çara. Zing. Abi pire girdiğim adamın interneti bitiyormuş dokuz dakika sonra. Sen af kal, sıkıntı yok. Kanka <laughs> muhabbete bak. Bak şimdi bak bak. Yırtıcıya bastın. Hayır şeye bastın. Şeye bastın şeye. Bir de buna bastın şeye. Hop nereye kaçıyorsun hayatım? Tak tuk tak tuk atum dum takatuk. Baba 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 baba. Aa, elemiyorlar. Baba baba. Aa ben de yapamıyorum baba.
<laughs> Çok iyi. What the heck? Dın dırırın dır. Torçu ki gezdiriyorum elimde anasını satayım. Ulan oluyor. Ulan oluyor. Ay ne oluyor? Ay ne oluyor? Hop ikisine birden. İkisine vurmadı. Oha o kule ne vuruyor lan bana öyle? Pezevenkler kule beni bıraktı, yüklü bana vuruyor. Döndüm ben, item bitiyor, item bitiyor. Şu item bitsin çok rahatlayacağım. Aha. Kanlı elma. Ananı sattı bunu bu ne? Ohohoho. Aradan gelin lan. Gel lan gel. Zın. Hadi. Aa sana. O anana. Anana bunun. <laughs> Ne oldu erkekler? Ha kırılganız beyler, çok vuruyoruz ama harbi kırılganız ha. Az kalsın gidiyordum. Kenara çektiler beni. Şimdi cam biçen bitti, buzun bıttı bitti. Al baba. Aha beni bak aynı taktik. Manita orada. Manita manita manita. Zın. Duvara bir koydum. Ananı arvadını. <laughs> Duvara koydum da. Adam nerede? Adama koyamadım moruk. <laughs> Aha dur, öteki çocuğular. Geliyorum geliyorum. Ay ah gönlüm. Bundan sana hayır yok. Oy iki K mı vurdu o düz vuruş? Artı beş yüz gerçek hasar, sen çıldırmışsın. Çok iyiydi. Hemen hemen aşağıya Belvete Belvete. Oğlum bak bu oyunun hep yeni getirdiği karakterler abidik gubidik çarlar ha. Fark ettiniz mi? Yok Samira'sıymış, yok Apollo'suymuş. Çar bulamıyorlar. Öldü lan, nasıl öldü lan o? Bel'Veth seni nasıl öldürdü lan? Ha? Baba erkek misin lan? Erkeğe bak, erkeğe, erkek. Ne oldu? Ha? Aha tuttu. Tut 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 tut. Affetmeyin, yapıştırın. Öldüm lan. O nasıl öldü lan? Aha Bel'Veth bizim adamı yiyor. Bana bekle, bana bekle, bana bekle. Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum. Gel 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 gel. Sürpriz mother. Olmadı, olmadı. Sen toz ol. <laughs> Gel, gel hadi gel, hadi gel, hadi. Zın. <laughs> Çok iyi lan. Çok zevklisin karakter. Var mı başka? Var, geliyormuşum Bel'Veth. Gel diyor. Er- Erkek gel ulan, gel, gel. Gel bir v bir diyor. Gel. Gel hadi sen ilk sene saldırmana izin vereceğim hadi. <laughs> İlk kavgada yumruğu atan kazanır moruk. Öyle şey mi olur? İşte bak bu yüzden. Örneğini yaşattım tecrübe sizler için. Ay bizim çocuklar ejder çaldırdı. Üçüncü ejderi çaldırdı. Kızlar ben geliyorum. Yusuf Kars. Yusuf Kars. Mitsubishi var mı elinde Yusuf?
Sana Mini Cooper satayım.
Neredesin Yusuf?
Saklanıyor değil mi? Ölü numarası yapıyor.
Surprise, surprise, motherfucker! The king is back!
Senin ananı s**eyim. Sana karakteri kim yaptı lan? Bekle şimdi Google'a yazıyorum bekle. Bel'Veth'i yapan adam.
Yılan gibi kafası var bu çocuğun. Şunun tipine bak ya.
Kim bu kim?
Sen neredesin ulan, sen kimsin lan sen?
Hiçliğin lideriymiş. Seni hiçliğe göndermezsem şerefsizim. Bel'Veth. Bekle. Geliyorum bekle. Şimdi sana bir bununla çekelim. Geliyorum oğlum. Nasıl can çalıyor? Nasıl can çalıyor? Sven iki. Bakayım can çalma itemi var mı? O da yok. Allah Allah. Yırtıcıyı bastım oğlum. Yırtıcıyı bastım oğlum. Aha da geliyorum. Aha da geldim. Aha sen bir git tamam mı? Bel'Veth'i gönder bana, Bel'Veth'i. Gel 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 gel. Sen ama şimdi ah, seni hiçliğe gönderdim mi göndermedim. Gel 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 gel. Ya bir dur lan. Dur adam da sen de bir kere kessin evini. Bir tarafın kalkmasın. Koyacağım şimdi bunu. Gel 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 gel. Zım. Git bakayım eve. Gitmedi lan. Hop. Gel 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 gel. Bu da hiçlikten ha. Bunlar aşiret.
Bunlar babadan oğul nesil herhalde. Bu anasını s**tim o bu çocuklara. Bu çocuklara babadan oğul nesil herhalde bunlar.
Oy ensem ağrıdı ya. <laughs>
Şimdi baronumuzu aldık üç kişi. Döndüm. İtem var mı? İtem yok. Bir tane daha çekiyoruz. Bir de tarayıcı alıyorum. Şimdi Bel'Veth'i. Neyse. Oo, hareketlere bak bak. Oo. Ha ha ha. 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 Adamsın lan. Gaza geldim ha burada. Büyük ihtimal otuz bir kille bitireceğiz bu oyunu ha. Kapandık dayanız ha. Da, da, kapıya dayandık. Ne yapacağınız ha? Şu kuleleri alayım sonra size dayayacağım, bekle. Gel. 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 Ne oldu? Ne oldu? Sen bir git. Sen git sen. Sen de işin var şimdi. Gel bakayım. Ne oldu? Şimdi sen gel. Gel hadi. Sürpriz. Bir, bir anda yanında çıktı mı görünmez draktarlı şeyim. Nasıl götü bokuna karıştı? Ha? Anan arvadını vurun lan vurun. Bel'Veth geldi. Ulan vur vur. Ha, ne oldu ipne? Ha? Çak çaki zeda çaki. <laughs> Evet arkadaşlar, sağdan dünkü videomuza aşağıdan çıkarken abone olup like atmayı unutmayın. Twitch'imiz yorumda bekliyorum orayı, kesinlikle takip atmanızı beklerim. Yarın görüşürüz. Öptüm. Discord'da orada. Bay bay.